Canan? Ne oldu?
Bir şey. İyiyim ben.
Bak bana bir. İyi misin gerçekten?
Kızımı özledim.
Ya Deniz nereye gidiyoruz söylesene.
Sürpriz dedim ya.
Sen bugün çalışmıyor musun?
Yok. Ajansa toplantı yapacaklar. İşte akşama kadar sürer dediler. Kimin oynayacağı belli olacak. Bana da ihtiyaçları yoktu. Ben de kaçtım.
E bir sorun çıkmasın.
Bir şey olmaz.
Ya nereye gidiyoruz onu söyle bari.
Taktın ama gidiyoruz işte.
Ya Deniz bir şey söyleyeceğim. Seçmez değil mi bunlar beni?
Sen istemedin diye fotoğrafını bile koymadılar dosyaya. Aslında iyi yaptın biliyor musun? Hiç sevmedim o şirketi. Bu iş biter bitmez ayrılacağım onlardan.
Gözümde tutuyor Gönül. Her gün arıyorum sesini duyayım diye ama... dokunamayınca, kokusunu almayınca fayda etmiyor.
Birkaç gün git istersen Canan. Hazır baban da burada.
Yüzüme bile bakmıyor ki. Şimdi kalkar ters bir laf eder, sonra...
Ben konuşayım diyeceğim ama şimdi beni de dinlemez. Hele de bu Aslı'nın olayından sonra. Aa, Efe?
Yenge, ben kaçtım hadi.
Ne zaman gelmiştin ki?
19 yaşında bir kıza zorla bekaret kontrolü yaptırdığınız yönünde iddialar var. Ne diyeceksiniz?
Odaya kapatıp zorlamışsınız, babasını çağırtmışsınız.
Bunların hepsi asılsız suçlamalar.
Nimet Hanım, bazı çalışanlar da size yardım etmiş ama.
Yok efendim öyle bir şey. Bu yurtta böyle şeyler olmaz.
O öğrenciyle görüşebilir miyiz?
Kendisi yok, kovuldu.
Neden?
Ahlak dışı davranışları yüzünden. Biliyorsunuz burası kız öğrenci yurdu. Öğrencilerimizin velileri bize güvenip yolluyorlar çocuklarını. Biz de hiçbirini diğerinden ayırmıyoruz tabii ki.
Bakın arkadaşlar.
İndirin şunu çabuk. Çabuk indirin hadi, aval aval bakmayın, dağıtın şunları. Tamam bitti, siz de gidebilirsiniz.
Vay be Merve. Senden hiç beklemezdim böyle bir şey. Anlatamadım ki size derdimi.
Öldüreceğim. Hepinizi öldüreceğim.
Ay suratının halini çok merak ediyorum.
Süperdi ya. Abi görmeyi çok isterdim.
Nasıl çıkarlar oraya ha? Kapıyı kim açık bırakmış yahu? Şuraya bak, yurda alıp götürseler haberiniz olmayacak. Rezil oldum sizin yüzünüzden.
Vallahi kilitliydi Nimet Hanım. Biz açık bırakmadık ki.
Şimdi gidiyorsun, kim yaptıysa buluyorsunuz, alıp getiriyorsun bana.
Peki Nimet Hanım.
Ne oldu Nimet Hanım?
Ne olacak? Ben sizin biri çatıya... Sen yaptın değil mi?
Ben mi? Ne alakası var?
Sakın inkar etme. Odama geldin, anahtarları aldın. Çabuk, çabuk odama.
Ya müdür hanım.
Yürü çabuk. Yürü.
Birazdan elimi indireceğim, sakın gözünü açma, tamam mı?
Yani hiç olmazsa nereye geldiğimizi söyle.
Aa, onu söyleyemem. Asıl önemli olan o zaten. Evet. Gel. Şimdi yavaşça bir adım at aşağı. Heh. Elimi indireceğim, sakın gözünü açma, tamam mı?
Tamam.
Bekle. Evet, yavaşça otur.
Ya.
Evet. Aç bakalım.
Bu ne ya? Deniz burası çok güzel bir yer.
İzmir'deyken ne zaman İstanbul'u düşünsem gözümün önüne hep aynı yerler gelirdi. Ortaköy, İstiklal Caddesi, en fazla Sultanahmet filan. Yani bu kadar güzel yerler olabileceği aklıma bile gelmezdi. Al bakalım. Ne zaman içim sıkılsa ya da kafam karışsa hep buraya gelirim. Burası benim gizli yerim anlayacağın. Hani sen demiştin ya huzurlu bir yer istiyorum diye. O yüzden getirdim seni buraya. Ha. Sakın kimseye söyleme, tamam mı?
Tamam.
Bu mudur yani? Biz size yeni yüz demedik mi? Bunların hepsi bin yıldan beri reklamlarda oynayan tipler zaten. Siz bizimle dalga mı geçiyorsunuz ya?
Hayır, estağfurullah. Aslında biri daha var ama... Var diyorum ama aslında yok. Yani daha önce hiç oyunculuk deneyimi olmamış, kamera tecrübesi hiç yok.
Evet. Kim bu kız?
Mine. İyi geldi mi?
Çok iyi geldi. Uzun zamandır bu kadar huzurlu olmamıştım.
Üşüdün ama değil mi biraz?
Yani evet biraz.
Ver bakalım. Sevgileri yarınlara bıraktınız. Çekingen, tutuk, saygılı. Bütün yakınlarınız sizi yanlış tanıdı. Bitmeyen işler yüzünden. Siz böyle olsun istemezdiniz. Bir bakış bile yeterdi her şeyi anlatmaya. Kalbinizi dolduran duygular kalbinizde kaldı. Siz geniş zamanlar umuyordunuz. Çirkindi dar zamanlarda bir sevgiyi söylemek. Yılların telaşlarda bu kadar çabuk geçeceği aklınıza gelmezdi. Gizli bahçenizde açan çiçekler vardı. Gecelerde ve yalnız. Vermeyi az buldunuz. Yahut vakit olmadı. He, yokluğunda çok kitap okudum. Aha, bir dakika. Ben onu da düşündüm. Hani sen rahat bir omuz istiyordun ya. Şimdi yaslanabilirsin.
Bunu nasıl yaparsın sen ha? Bana nasıl ihanet edersin? Az önce beni nasıl rezil ettiğinin farkında mısın sen?
Müdür hanım neden bahsettiğinizi anlamıyorum gerçekten.
Bana yalan söyleme. Bana yalan söyleme! Ne sanıyordun ha? Yandan kâr kalacağını mı? Merve, benim canımı yakarsan ben de seninkini yakarım. Bunu bilmiyor muydun? Babanı arayacağımı bilmiyor muydun?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.